Dayıcığım gel. Dayı annemle babam nerede? Bu gece bizimle kalmak ister misin? Hem ben oğluma masal da anlatırım. Ama istediğim masalı anlatacaksın söz mü? Söz tabi bir tanecik torunum var hiç anlatmaz mıyım? Hadi koş. Gel bakalım. Hop. Ali ne haber? Gelsene. Ne oldu? Sema evden mi kovdu? Yok be abi. Ömer Bey denen hıyarası geldi. Müjgan ablanın dükkanında. Niye? Ona canım sıkıldı. Dayanamadım çıktım. Niye ki? Ya geçmiş karşımıza hiç utanmadan açık pazarı satacağım diyor ya. Açık pazarı mı satacakmış? Evet. Ali koşsana peşinden. Tamam. Yılmaz. Yılmaz bekle. Yılmaz Ne olur Kadriye üzme kendini bu kadar. <laughs> Burası olmadıktan sonra... ...çoluk çocuk ne yer ne içeriz Sema. <laughs> Hadi kızlar yapmayın böyle ya. Elimiz kolumuz bağlı oturacak değiliz ya. <laughs> Bulacağız bir çaresini. Hiç mi vicdanınız var? <laughs> bu kadar insan ekmek yiyor buradan. <laughs> Kapısına kilit vurunca ne geçecek elinize? Keşke böyle olmasaydı. Ama elimden gelen bir şey yok. Şirket biraz toparlansın. Yeniden faaliyete geçiririz burayı. Tabii. O güne kadar acımızdan ölmezsek. Yani. Yine neyin peşindesin Ömer Tekiner? Ay. Ne istiyorsun bu insanlardan? Aa, yılmaz! Bırak! Yılmaz dur! Söyle nedir derdin? Söylesene! Durun! Lütfen yapmayın! Seni ilgilendirmez! Bu onlarla benim aramda! Onları ilgilendiren her şey beni ilgilendirir. Yeter artık. Kesin şunu. Bırak dedim. Yürü dışarıda halledeceğiz bunu. Yürü. Yürü. Ayy, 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 ayy. Bırak. Açık pazarı satamazsın. Kendi mülkümü satarken senden izin alacak değilim. Açık pazar senin olduğu kadar benim de Filiz'in de buradaki herkesin. Hı. öyle mi? Tapuda öyle yazmıyor ama. Tapuda ne yazdı beni ilgilendirmez. Tekstil hala ayaktaysa bu insanlar sayesinde. Hı. Ne olur bırakın kavgayı. Yapmayın. Sen işe yaramaz bir adamsın. Çevrendeki insanlara zarardan başka ne verdin? Söylesene. Asıl zarar veren sensin. Çok sevdiğini söylediğin insanlara bile. Söyle kime zarar vermişim? Söylesene. Seninle konuşarak harcayacak vaktim yok. Söyleyeceksin. Söyle kime zarar verdin? Söyle. Filiz. Filiz. Filiz iyi misiniz? Filiz iyi misin? Filiz. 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 Filiz merak etme. Seni hastaneye yetiştireceğim. Yılmaz. Yılmaz nerede? O gelemedi. Ah Filizciğim ah çiçek gibi birden solu verdi. O kadar stres olacağı buydu Müjgan abla. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun Sema. Çok üzü bu Ömer denen. Ah, ne vuruyorsun be Sema? Susana ya. Tamam Ali. Artık bu gece kötü bir laf daha duymak istemiyorum. Ömer Bey de üzüldü herhalde kardeşine değil mi? Allah Allah. Yılmaz sen iyi misin? Ona bir şey olursa kendimi hiç affetmem. Üzülme Yılmaz göreceksin. Bak bir şey çıkmayacak. Yok ben böyle bekleyemem. Hastaneye gidiyorum. Hay Allah ya <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>